Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, son zamanlarda internet ortamında, sanal ortamda, sosyal medyada kadınlarla ilgili, kadınların haklarıyla ilgili bir takım sözler, mesajlar dolaşmakta. İslam hukukunda kadının yeri nedir? Tabii bu soru sorulunca alınan cevaplar karşısında efendim İslam'da işte taaddüd-i zevcat vardır. Yani birden fazla kadınla evlenme olayı vardır. Bu konuda ne diyorsunuz denilmektedir. Bu konuda özellikle erkekler konuşmaktadır. Erkekler konuşurken zaten tefsirleri yazan yine erkeklerdir. O günün şartları içerisinde, o günün içtimai yani sosyal hayat içinde efendim geçerli olan şartlara bağlı olarak yapılan tefsirler vardır. Bugünün şartları içinde bu konuları düşünmemiz gerekir. Elbette ki onlar bizim için temel kaynak niteliğindedir. Ancak günümüzde tefsir yapılamaz. İşte nasıl gelmişse bin sene önce yazılmış olan e, tefsirlerin takip edilmesi lazım. Evet, onlar bizim kaynaklarımızdır. Tefsir yani Kur'an-ı Kerim'in e, yorumlamaya ihtiyacı vardır. Bunu da yapacak olan e, insanların tabii yetiştirilmesi e, gerekiyor. Yani bunu herkesin yapması mümkün değildir. En azından tefsir usulünü bilen, efendim hafız, efendim sebebi nuzulü bilen, e, muhakeme gücü olan, e, ilmi altyapısı güçlü olan ve dirayet, dirayeti güçlü olan e, insanların bu açıklamaları yapması gerekir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de erkek suresi yoktur. Ancak kadın suresi vardır. Kadınlar suresi, Nisa suresi, kadınlar suresi demektir. Bu surede E, birinci ayeti kerimeyi daha önceki konuşmalarımızda izah etmeye çalıştık. Bugün ise e, ikinci ayetten sonra gelen ayet ve Nisa, yine Nisa suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayeti kerimesini bir araya getirdiğimiz zaman günümüzde taaddüd-i zevcatın, yani birden fazla kadınla evlenmenin e, zorluğunu daha net anlayabiliriz. Bunlara kafa yormak gerekir. Yani İslam birden dörde çıkarmamıştır. Zaten o günün şartlarında birden fazla on, yirmi, otuz, kırk, elli bir kölelik sistemi efendim mevcuttu. Ve dolayısıyla insanlar birçok kadınla evlenebiliyorlardı. İslam bunu dörde çıkarmamış, dörde indirmiş, dördü de dört tanesini de yani dördü de bire bağlamıştır. Ve orada fevahide, yani adalet yapmamaktan korkarsanız o zaman fevahide zâlike ellâ te'ûlû zâlike etnâ ellâ te'ûlû ve adalete en efendim uygun olan da budur. Yani burada ne anlıyoruz? Tek eşlilik İslam'da esastır. Tek eşlilik. Yani birden dörde kadar evlenin, alın mutlak. Fakat burada bir izin var, şartlara bağlı tabii. Dolayısıyla adalete en uygun evlilik tek eşliliktir. Bunu unutmayalım. Birileri kendilerine göre bir takım yorumlar yapabilirler. Ve Nisa suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayeti kerimesine baktığımız zaman, evet, orada da ne diyor? وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ. Yani isteseniz de, yani birden fazla kadınlar arasında, kadın yani birden fazla eşler arasında e, adalet yapamazsınız. Yapamazsınız. İsteseniz de yapamazsınız. Öyleyse bunları bir araya getirdiğimiz zaman aşağıki efendim e, açıklamaya bakarak farklı sonuçlara ulaşmak mümkündür. Fakat kesinlikle buradaki len edatı kesinlikle adalet yapamazsınız. Yani tek eşlilik İslam'da esastır değerli kardeşlerim.
Dolayısıyla e, tek eşlilikte kurulan evet, yuvada kadın erkek ilişkilerinde sevginin, saygının olması yine Cenab-ı Hak biz kullarından istemektedir. Günümüzde eğer problemler çıkıyorsa bu problemlerin kaynaklı, kaynağı iki eşin de İslam hakkında bilgilerinin olmayışıdır. Faturayı İslam'a çıkaramayız. Bu yanlış olur. Yani biz kadının erkek üzerinde, erkeğin de kadın üzerindeki haklarını öğrendiğimiz zaman vallahi de billahi de ne olmaz? Sorun çıkmaz. Problem bilgisizliktedir. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Yani İslam'da aile saygı ve sevgi üzerine bina edilir. Saygı ve sevgi yoksa bir ailede orada aile yoktur. Aile mefhumundan bahsedemeyiz. Günümüzde maalesef özellikle sosyal medyanın gelişmesi bu konularda e, gençlerin farklı cihetlere gitmesine yol açmıştır. Eğer bilgi seviyemizi yükseltirsek bu konularda daha rahat bir hayat ortamı meydana getirebiliriz. Özellikle bilginin, çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el ilmu faridetun ala kulli muslime muslime. Yani ilim tahsil etmek kadın erkek herkese farzdır. E biz günümüzde ilmihal bilgisine bile muhtaç olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Yani bunu da bilmiyoruz. Efendim nasıl namaz kılacağım? Nasıl zekat vereceğim? Nasıl haca gideceğim? E bunları ilmihal kitaplarından öğrenmemiz mümkündür. E biz okumuyoruz. Okumayınca da bu tür e, sorunlar e, çıkmaktadır değerli kardeşlerim. Evet, e, bu konuda yine Kur'an-ı Kerim'in, evet Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, maruf içerisinde onlarla güzel geçinin diyor. Hanımlarınızla. Hanımlarınızla güzel geçinin.
Şimdi bu konuyu herhalde anlatabildik. Böyle detaylara girmiyorum. Sebebi nüzullerine girmiyorum. Bunlar çok uzun kaçabilir. Kısa, öz, efendim bunlara efendim e, açıklama getirmeye çalışıyoruz. Hayrukum linisai ve libenati diyor Peygamber Efendimiz. Sizin en hayırlınız hanımlarına ve kız çocuklarına hayırlı olanınızdır. Öyleyse günümüzde maalesef toplumda bunları görüyoruz. Kadını, evet bunlar doğru. Kadını adeta bir köle gibi efendim kullanan erkekler vardır. Yazık, günahtır. Yani İslam'ın kadına verdiği değeri bilmeyen bu insanları maalesef bu tür e, tutumlarını görüyor ve üzülüyoruz. Öyleyse insanların aydınlatılması lazım. Bunu da kim yapacak? Alimler yapacak. E, bunu yaparken günümüzün şartları içerisinde düşünerek Kur'an ve sünnet perspektifi üzerinden efendim konuları çözmemiz e, gerekiyor, çözmeleri gerekiyor. Dolayısıyla burada mesela kadınlarla ilgili e, sosyal medyada, televizyonda vesaire e, sosyal medyada yapılan konuşmalarda mesela işte kadın eğe kemiğinden yaratılmıştır, kırılgandır, kırılabilir. Bu tevazusunu gösterir. Zariftir, naiftir. Dolayısıyla ona sert davranmayın, kırabilirsiniz. Yani onunla muaşeret yapabilmek için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bu hadisi şerife baktığımız zaman bu hadis Buhari'de ve Müslim'de geçmektedir. Ancak e, sözüm ona bazı müfessirler, proflar e, çıkıyorlar, bunları inkar ediyorlar. Bunları yorumlama yerine inkara gidiyorlar. Çok yanlış yapıyorlar. Ve bunlara efendim açıklık getirecek tek kurum Türkiye'de dini temsil eden Diyanet İşleri Baş, Başkanlığımızdır. Onların buna, bunlara efendim cevap vermesi gerekiyor. Normal vatandaşların bunu yapması zordur. Öyleyse bu konular önemlidir ve sosyal hayatın devamlılığı açısından aile önemlidir. Efendim eşler birbirlerine karşı İslam'a göre davranmaları çok çok önemlidir. Bunlara biraz kafa yormamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.